Böyle soldu mu?
Herkese merhaba arkadaşlar.
iki v değil, iki v değil.
Bugün karpuz oynatıyoruz.
Batman, Batman biz takımız oğlum. Ne yapıyoruz biz?
Gelenler gelsin, gelmeyenler gitsin.
Kes gökü kes.
Çocuğuna bak.
Kes kes gökü kes. Turgay vur.
Ben Gökü ben Gökü yatırıyorum.
Zuko vur.
Yani yatırıyorum.
Zuko yatır.
Ver dur yatıracağım bir dakika.
Ben yatıyorum şu an.
İyi geceler o zaman.
Bitmeyecek bir uykuya gireceğiz.
Ben şimdi onu bali çekiyor. Aşık gördüm sırtı çekiyor.
Böyle çekiyor. Gel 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 gel. Hiç yok kanka şuna bak lan.
Beni bastonuyla bizi kesiyor.
Beyler yardım yardım.
Yalnızlık sonra yerde geliyor.
Beyler ben bayılıyorum. Bayılıyorum.
Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor.
Öldüm.
Köşe başında var muhabbet. Sebep sevilmiyor aşkı nokta net.
Gel gel gel.
Of of. Ama ben Granny'i kurtaracağım dedim, ben ölmem ama.
Beyler yardım yardım.
Ama ölüyorum. İki, üç kişi saldırıyor ama üç kişiye de değil.
Beyler ben bayılıyorum.
Daha yayındayım, biraz fazla konuşmayın.
Biri yere balta yok oldu az
Aleyküm arkadaşlar, bugün
Sana yayın odasına atayım mı seni?
önce.
R V S var da.
Ne yapıyorsun?
Tamam olur.
Granny.
Atsana.
Gönder.